Evet, Yasin abi canlı yayın yapıyor. Facebook'tan Tempo Atletizm'den izleyebilirsiniz. Adana'ya gidiyoruz.
Adana'ya gidelim,
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir koşu. Umarım koşu anlarında çekebilirim. Yarın yağmur yağmaz. Şu an Adana'dayız. Çok güzel güneşli bir hava var. Birazdan kitlerimizi alacağız. Şu an Adana meydandayız. Evet, kitlerimiz Adana Büyükşehir Belediyesi Sanat Galerisi'nde dağıtılıyor. Buradan kitlerimizi teslim alıyoruz. Ama bizimkileri topluca Tempo ekibi olarak alınıyor bizim kitlerimiz. Şu an yarın koşacağımız Taşköprü'nün önünde fotoğraf çekilmeye geldik. Tempo ekibiyle beraber. Seyhan Nehri'ni görüyoruz şu an. Bu nehrin kenarından, üstünden koşacağız yarın yarım maraton. 10 kilometre. Şimdi Yasin abi bizim ayva ve portakal bahçelerine gelmemizi sağladı. Şu an ayva, sağ tarafında ayva bahçesi var. Sol tarafında da portakal ağaçları. Portakal bahçesi var. Şöyle ilk önce ayvalara bakalım. Ayva mı armut mu tam anlayamadım. Aa, mandalina. Valla bilmiyorum. Greyfurt da olabilir. Evet, yine fotoğraf çekilecekler. Evet, Yasin abi fotoğraf çekiyor. Hep Yasin abi çekiyor. Yasin abiyi hiç çekmiyorlar. Değil mi Yasin abi?
Ya çok çekici erkek.
<laughs> Evet.
Okyanus abla sen de gel.
Evet, şimdi de Adana'daki barajın oraya geldik.
Burası.
Çok güzel manzara var.
Orada mı?
Tamam. Sana bırakıyorum sana.
Bugün unutulmayacak çok güzel anılar biriktirdik. Çok güzel manzaralara şahit olduk. Evet, ekip yine fotoğraf peşinde. Güzel anıları ölümsüzleştiriyor.
Hakan abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ben de video alıyorum.
Çukurova'nın bereketli topraklarında. Çok güzel yerler varmış buralarda. Manzara süper. Yeşille mavi buluşunca inanılmaz güzel oluyor. Evet, Tempo Atletizm ailesinden 3 kişinin doğum günüydü bugün.
Çok teşekkürler, çok sağ olun, çok mutlu oldum. Herkese teşekkür ediyorum. Eyvallah başkanım.
Makarna Partisi'nden önce onu kutladık.
Arkadaşlar, bu beni tempoya sekreter seçtiler. Neden seçtiklerini biliyor musunuz? Çünkü benim bacaklarım çok güzelmiş.
Koşu öncesi doping.
El kızı naziktir, el kızı naziktir. Bana küsmeye gelmez, haydi küsmeye.
Veysel Bey de uğraşıyor çekim yapmak için.
Güneş doğsa yaz olur, kızlarından naz olur. Her yaka başka, her yaka gider. Adana'sı derler, her yaka başka gider. Haberim aslan yarim, duvara yaslan yarim. Duvar cefa çekemez, bağrıma yaslan yarim. Daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Günaydın. Evet, Adana Yarım Maraton, Kurtuluş Yarım Maratonu için şu an otelimizden çıktık. Start alanına doğru gideceğiz. Herkeste bir heyecan. Evet, yılın ilk koşusu bir saat sonra start alacak. Evet, ısınıyoruz.
Ha 90'a, ha 90'a bıraktın.
Evet, kameraya el sallayın.
Ha dur. Ay. Değil mi? Sen öyle bir şey yaptın.
Başarılar herkese.
Teşekkürler. Hepimize başarılar.
Size de. Başarılar.
Start alanına doğru, başlangıca doğru gidiyoruz. Bayağı coşkulu, bayağı kalabalık bir yarış. 2022'nin ilk yarışı. Heyecan dorukta. Evet, başladık yarışa. Zeynep Burcu Akbaba, başarılar.
Startı verdi. Şu an 5.30'dayız. Sakin ol. Sakin gidiyoruz.
Başarılar. Evet. Üçüncü kilometrenin içindeyiz. Şehrin içinde dolaşıyoruz. Evet, çizgiyi takip ederek 4 kilometre bitti. Şu an 5'in içindeyiz. Adana'nın sokaklarında. 10 kilometreler de aramızda. Önden gidenler 10 kilometre şu an. Hızlı koşanlar. Onlar sonra başlamıştı bizden. Altının içindeyiz. Böyle yol. Çarşının içindeyiz. Taş köprüden geçiyoruz. Seyhan Nehri'nin üstünden. 7. kilometrenin içine girdik. Pardon. 7'yi bitirdik. 8'in içindeyiz. Evet, 13. kilometrenin içindeyim. Hafiften bir rampa var. Rüzgar da karşıdan esiyor. Çekiyorum. Onun için benim biraz hızım kesildi. Nefes nefese kaldım. Evet. Rampayı bitirdik. Çok güzel bir manzara karşıladı bize. Baraj. Bravo bravo, harikasınız.
Evet. 17'ye girdim. Son 5 kilometre. Ne kaldı ki? Güneş de var. Yeni çıktı güneş. Başarılar.
Sağ olun, çok güzel, harikasınız.
Tebrikler. Çok güzel kuş sesleri var burada. Evet. 19'da bitti. Son 2 kilometre. Seyhan Nehri'nin kenarında. Rekorumu kıramayacağım. Olsun. Sağlıklı bitsin de. Finişte görüşmek üzere.
Bravo! Harikasın!
Madalyamı aldım ve yılın ilk koşusunu koşmuş, sağlıkla bitirmiş oldum.
Neşe abi haydi bravo bravo. Hadi sağ ol. Tamam Nizamettin tamam.
Şu an çok mutluyum, biraz halsizim ama güzel geçti.
Haydi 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 bravo.
Barajın kenarında çok güzel Toros Dağları'nı biraz uzaktan görerek harika bir parkurda güzel bir koşu gerçekleştirdik. Şimdi sonuçlara bakma zamanı.
Anons ediyoruz. Birinci sporcumuz Emanuel Mo.